Arkadaşlar tabii bir kayıp cinayet mi diye konuşurken ardından babasını da konuşuyoruz. Bir onu konuşuyoruz, bir onu konuşuyoruz ama mevzular o kadar fazla ki aslında. Arada 6 yıl var Mahir'in kaybolmasıyla babasının ölümü arasında. İşte kim kimi öldürdü Safiye Hanım çok emin olamıyor. Ama sizin Kevser Hanım'ın bu anlattığı ve Adana Cinayet Büro'nun tespiti, yani doktorun gitmeden doğal ölüm verdiği, rapor verdiği konusundaki tespiti üzerinden gidiyoruz. Bizim konuştuğumuz dedikodu değil. Yani Adana Cinayet Büro bu konuyu araştırdığında abinizin ölümüyle ilgili evet doktor raporu var kalp krizi diye, fakat doktorun oraya gitmediği, muhtarla telefon konuşması yaparak böyle bir doktor raporunun düzenlendiği konusunda Cinayet Büro'nun tespiti var. Yani bizim konuştuğumuz dedikodu değil. Bizim konuştuğumuz bir vaka, bir gerçek.
Ama röportajda doktor geldi diyor buraya.
Hı?
Doktor geldi diyor buraya.
Valla Safiye Hanım'ın anlattığı yeri de bulmuşlar. Amca İbrahim Ünlü Taşkıran şimdi az sonra yayınımızda olacak. Amcaya ben bir günaydın diyeyim önce. O da dinleyebiliyor bizi zaten. İbrahim Bey günaydın.
Günaydın Müge Hanım.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi siz kardeşinizin cenazesini gördünüz. Önce isterseniz Safiye Hanım ne anlatmıştı? Bir dakikalık bir arkadaşlar yeri ayarlamışlar. Siz de lütfen bir kez daha dinleyin. Sizin açıklamalarınız da son derece önemli olacak çünkü.
Mesut bir kriz geçiriyor böyle titrerken oraya düşüyor. Üstünü temizledim, yatağa yatırdım. Yorganı da ört, üşüyorum dedi. Ben de onu üstünü örttüm. Ne yani hiçbir yerinde kanama, hiçbir şey yok. Baktım ki eşim uyumuş. Ben de kalktım, elini tuttum. Elini tutunca eli bıraktım, böyle boş düştü. Boşluğa düşünce Umut, Umut diye bağırdım. Oradaki <clears throat> şahıslar oğlum Umut, veteriner. Umut Bey geldi. Baktı, teyze başın sağ olsun dedi, amca ölmüş dedi. Jandarma geldi. Bir doktor geldi. Dönderdi bunun arkasını. Sırtı tamamen mor almış. Buraları mor almış. Ama bir gram kan yok bir yerinde.
Oraya doktor geldi.
Evet, doktor geldi, dönderdi. Dedi ki ufacık dedi, herhalde bir cam parçası da batmış dedi. Oraya düştü, orada floranslar var. Sökmüşler floransları. Hani o ev boş.
Lamba.
Evet, Florans lambası böyle bir yerlerden patlama oluyor dedi. Ya burnundan kan geliyor ya kulaklarından geliyor dedi. Alkol alıyor mu dedi abla. Evet dedim. Alkol alan naaşların dedi kanı kurumuyor dedi. Ambulans şoförü diyor.
O kanamayı ona bağlıyorlar.
Evet.
Yani bakın ev boştu diyor. Uyumuştu diyor. Eli boşluğa düştü. Sonra zaten bizim aile bir anormal herhalde. Uyuyor, adam ölüyor, kalkıyor. Bir de bir düşün diyor.
O anda başı kanıyor herhalde. Var mı böyle bir saçmalık?
Hayır, doktor da geldi diyor.
Evet, doktor da geldi diyor. Zaten kendileri şüpheyi üstüne çekiyor.
Ama sonra veteriner diyor, sonra diyor ki ambulans şoförü diyor.
Aynen, zaten kendileri şüpheyi üstüne çekiyor.
Çivili sopanın üstüne de düşüyor.
Burayı
Zaten ambulans şoförü diyormuş ki içki içenlerin kanı durmazmış.
Tabii canım, tabii hiç görmedik.
Yani söylediklerinde ciddi bir çelişki var.
hani ben dünden beri bu videoyu defalarca izledim.
Yani ölüm sürecinde de ciddi bir çelişki var. Kendini kötü hissetti, ben yatağa yatırdım, sonra kolu düştü diyor.
Hani çiviye düşmüştü,
Yani bir travmatik
Sonra da
sopaya düşmüştü.
durumu da ifade etmiyor. Normal
hayır, sonra kalp krizinde bir yerden kanama patlar demişler.
Uyumuştu diyor.
Ya burundan kan gelir ya baştan kan gelir.
öyle bir şey, öyle bir şey de yok.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Biraz hani ben hep şunu söylüyorum. Belki yanlış anlaşılıyorum. Bu şimdi kısır yerken için böyle anlatabilirsin teyzene, teyze kızına falan.
Evet.
Ya da kahvede okey oynarken. Ama şimdi mesela hocam Adli Tıp Kurumu'nun ana bilim dalı başkanlığını yapmış bir adam. Şimdi ya bu konunun uzmanı. Biz de biliyoruz 50 kere biz şu kafayı ben çarpmadıysam herhalde 500 kere çarpmıştım. Ben çok düşerim. Öyle delinseydi.
Yok yani.
Ey! Bir de erkek çocuklarının, tabii siz biraz daha onlar haşarı oluyorlar ya. Saçları falan kesildiğinde hep böyle buralarında dikiş izleri çıkanlar falan filan oluyor.
Evet.
Onlar kalmışlardı. Bu adam olmaz ya, olmaz. Hayatta bazı şeyler var olur.
Ya bu anlatılan şekilde bu ölümü izah etmek mümkün değil.
Bazı şeyler var olmaz. Değil.
Ben bu kadar söyleyebilirim.
Peki İbrahim abicim, tabii işte sizin kardeşinizdi.
Buyurun.
Başınız sağ olsun tekrar. Siz girdiniz mi yıkamaya? Mesela Kevser Hanım işte anlatıyor kanları falan ama siz herhalde bizzat daha yanlarındaydınız.
Teşekkür ederim.
Bize anlatır mısınız? Babasının adını da yazın.
Müge Hanım,
Mesut Bey'di değil mi?
cenazenin Mudanya'dan gelmesi, morga yerleştirilmesi ve morgdan alınmasında hepsi de vardı.
Hı hı.
Morga yerleştirirken gelirken altına şey koymuşlardı, battaniye. Kalın kış battaniyesi. Battaniyede kan olduğunu gördüm. Evde o gün çok farklı durumlar olduğundan dolayı ben o kanı Kevser bacımın görmesini istemedim. Çünkü çok farklı şeyler olabilirdi. Yani sağlıksal açıdan söylüyorum. Başka bir şey düşünmedik o zaman. Çünkü bize verilen bilgi kafasını çarptı ve öldü. Altında cinayet ya da başka bir şey aramadık o gece.
Kafasını çarptı öldü diyen kim?
Yengem.
Bunu söylüyor.
Yani Safiye Hanım öyle dedi. Öyle deyince dedik takdir ilahidir.
Kalp krizi falan hiç demedi mi?
Kalp krizi ve düşme. Yani kalp krizi geçirdi, düştü, öldü.
Bir de uyuma var.
Nasıl düştü dedim. O anda tabii açıklama yapmadı. Biz morga yerleştirdik. Yengemi bize misafir ettik. Umut'la Çiğdem gelmediler. Neredeler dedim. Dedik çiftlikteler. Gelecek paraları yok, para bekliyorlar, gelecekler.
Neyse eve girdik. O esnada yani morga bıraktıktan sonra eve döndük. Yenge neden dedim Mahir'le Umut kavga ettiler.
Yıllar sonra bu soruyu mu soruyorsunuz tekrar?
İlk gördüm.
Ha, o yıllar sonra ilk kez görüyorsunuz.
İlk gördüm.
Cenazede görüyorsunuz.
Tabii ilk gördüm çünkü kaçıyorlardı. Neden kavga ettiler dedim. Bana kullandığı cümle geçen yayınladım. Tekrardan söylemek istiyorum. Yani neden açılsın diye söylüyorum bunu. Askerden gelmiş kardeşini gencecik karısıyla yalnız bırakmasaydı. Bakın bu insanın damarındaki kanı kurutacak seviyede bir iddia. Yani bunu Umut'tan yana öyle bir savunma yapıyor ki sanki Umut çok güzel bir şey yapmış gibi. Bırakın Adana'yı, dünyanın sanıyorum hiçbir yerinde kabul görecek bir iddia değil bu ya da eylem değil. Abimin ölümüne gelince söyleminin yanlış olduğunu şu an öğrenebiliyorum ama yine kendisinin bana söyledi. Umut'la Çiğdem'i yakaladı, tepki gösterdi ve kavga ettiler. O hengame esnasında Umut onu itti ve duvardaki çiviye çarpıp öldü.
Bunu Safiye Hanım söylüyor.
Safiye Hanım söyledi.
Cenazede ne gördünüz? O deliği siz gördünüz mü? Nasıl bir yaraydı?
Cenazede evet yıkamada ben de vardım. Yıkanırken yine kan durmuyordu. Hoca oraya tampon yapmak zorunda kaldı.
Neresindeydi tam olarak?
Ense bölümünde bir delik vardı.
Yani ne kadar büyüklük ama saçı da var herhalde.
Bilirsiniz ne deliğine benziyordu mesela siz?
Saçı da uzundu. O saçın arasında hoca yani serçe parmağının girebileceği boyutta bir delik olduğunu söyledi.
O
Çivi değil yani o zaman.
Yani çivinin dışında bir şey.
erkeğin, bir erkeğin, hocam bir serçe parmağı.
Biz bunu
Şöyle söyleyeyim.
Bir erkeğin serçe parmağı.
Evet. Evet.
Ne yazık ki hocamız yaşamıyor.
Kurşun deliği o be.
Keşke yaşasaydı.
Tabii ki.
Çivi mivi değil o kurşun.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bir kurşun deliği bu.
Hiç birbirimizi kandırmayalım şimdi o zaman.
Yani.
Ben sevmiyorum artık boş konuşmayı.
Ama bu tespit edilebilir. Şu anda mezar açma işlemi yapıldığında o kafatası kemikleri hala orada bulunur ve kafatası kemikleri üzerinde bu inceleme yapılabilir.
O zaman bu
Ben bir adli tıp hocası olarak bunu buradan söylemiş olayım.
ölüm Bursa'da mı oldu?
Bursa Mudanya'da Müge Hanım.
O zaman Bursa Mudanya Savcılığına buradan biz de bu konuyu iletmiş olalım. Eğer resen bir soruşturma başlatılırsa tabii o soruşturmanın orada başlatılıp Adana'ya yazılıyor, mezar yeri de Adana.
Evet.
Bir kere önce bu işin halledilmesi lazım. Nasıl bir delikmiş? Peki ben şunu anlamıyorum. Siz gayet de aklı başında bir aile gibi duruyorsunuz. <laughs> Yani gibi duruyorsunuz derken yani öylesiniz ikiniz de. Siz arkada hani hoca serçe parmağım içine girecek kadar derin diyor da niye polisi çağırmadınız?
Müge Hanım, az önce söylediğim gibi biz cinayet olasılığını hiçbir zaman düşünmedik.
Ama abi nasıl olur, hiç
Yani
Ya düştü bir yere vurdu ya, siz inandınız mı?
gördünüz mü bugüne?
şimdi bakın psikolojik olarak o acı içerisinde size ne söylenirse inanmak durumunda kalıyorsunuz. Yani abinizi kaybetmişsiniz, benim ailede en sevdiğim abimdi. Bunu herkes bilir. Şimdi abimi kaybetmişim, onun acısıyla yengem bana kendi kendini vurdu dese inanacak boyuttayım.
Ama demiş ama zaten oğlu öldürdü demiş o zaman size zaten.
Çünkü acı taze. İşte o an, işte sonrasında bu gömdükten sonraki görüşmede bu oluyor. Kevser kız kardeşim işte mezarın açılmasını falan tavsiye etti. Bizim bu yörede mezarın açılması çok sağlam deliller yoksa günah derler büyüklerimiz. Çok sağlam elde veri yok. Neye göre suçlama yapıp açacağız mezarı? Çok hoş görmedim kendimce. Hatta kız kardeşimle bu konuda çok tartıştım. Yapalım, yapmayalım, yapmayalım diyenlerden birisi bendim.
Ha, Kevser Hanım da sen açılsın mı dedin Kevser'cığım?
Yani Müge Anlı'ya çıkalım dedi.
Ben ilk zamandan açılsın istedim.
Beyefendi sağlam delil.
Tabii çok istedim.
Yani siz beyefendi size kalkıp da
Açık açık da söylüyor.
Buyurun.
cesedin yıkanması anında ensedeki parmak sok girecek derecede bir yaranın olduğu söyleniyor. Bundan daha sağlam delil ne arıyorsunuz? Cumhuriyet Savcılığına ihbarda bulunsanız savcılık o anda cesedin gömmesine mani olur.
Hocam,
Derhal otopsi talebinde bulunur. Bundan daha başka ne türlü bir sağlam delil arıyorsunuz?
hocam bize söylenen çivi olduğundan dolayı.
Ama iyi de bu da nasıl?
Bakın hocam, bize çivi dendi. Onluk çivinin arkası bir kurşun kalınlığındadır. Bunu ben de biliyorum. Muhtemelen siz de biliyorsunuzdur.
Neymiş onluk çivi ya arkadaşlar? Biriniz bulun bir onluk çivi ya.
Şimdi çivi deliği dendiğinde
Daha kalını var Müge Hanım. Onun daha kalını var.
hocam bakın ben doktor değilim.
Tamam.
Kafatasının nasıl, nerede delineceğini ya da kırılacağını bilmem. Ben o anki acıyla bana söylenen şeye inanmak durumunda kaldım. Yani suçsa evet gerçekten ben suçluyum bu konuda. Çünkü inandım.
Ya yok ya, suçlu aramıyoruz.
Ama sonraki süreç değişti.
Ya şu an hiç suçlu aramıyoruz. Evet. Ama benim...
Yok yok, ben örnek veriyorum. Ben örnek veriyorum.
Hayır hayır. Yani aslında siz bu cenaze töreninden sonra mı size Safiye Hanım babası yakaladı Umut'la Çiğdem'i tartışmadan sonra bu oldu dedi.
Tartıştığını. Tabii tabii.
Aslında kazayla da olsa oğlunun öldürdüğünü itiraf etmiş size, eğer bu doğruysa sizin anlattığınız.
Tabii tabii tabii. Tabii. Eğer ben kendim duydum, aile üyelerimin hepsi duydu. Kevser kız kardeşim vardı, o da duydu. Aile biriminin bütünleri vardı zaten. Ama defin yapılmıştı bunu öğrendiğimizde. İşte dedim ya, tekrardan açma şansını ben kendimde göremedim. Ha defin olmadan önce söylese kız kardeşimden önce ben kendim savcılığa giderdim.
Umut geldi mi? Peki Umut geldi mi cenazeye?
Geldi.
Ertesi gün geldi. Ertesi gün Çiğdem'le beraber ve çocuklarıyla beraber geldiler.
Peki ne yaptı cenazede?
Umut hiçbir şey yapmadı. Sadece Çiğdem'in bekçiliğini yapıyordu. Tören bize taziye bitene kadar sadece Çiğdem'i kolladı. Çiğdem nereye gidiyorsa o peşindeydi. O saatte ben bunları evden çıkarmak istedim. Eşim izin vermedi. Taziyedeyiz dedi. Tartışma çıkarma dedi. Taziyeden dolayı biz onları tutmak zorunda kaldık. 7 günde yapmam gereken taziyeyi ben 3 günde bitirdim. Sırf onlar gitsinler diye. Onları gönderdim ve o saatten sonra da hiç görüşmedik.
Ben sizin aslında şu şeyinizi anlıyorum. Gerçekten bizim yani geleneklerimizde var o işte. Asıl daha katısı şeylikte var, Musevilikte var. Onlar ağaç bile dikmez. Hani ağacın kökü oynatmasın cenazeydi. O yüzden bakın mesela Musevi mezarlıklarında mesela hani ilk dirilişin olacağı yer vardır ya Kudüs'te. Mesela dümdüzdür orası, hiç ağaç ekilmemiştir. Herkes oraya gömülmek istiyormuş. Çünkü ilk oradan dirileceğine inanılıyor. Dümdüz böyle ağaçsız bir yer. Bizde de var o, hani gömüldü rahatsız etmeyelim. Ama şimdi artık bunda rahatsız etmeyecek bir mevzu yok. Arkasında delik var. Annesi demiş ki oğlum babasıyla kavga ederken oldu. Yani size kazayla da olsa dediğim gibi öldürdüğünü oğlunun itiraf etmiş.
Hatta kaza da değil, tartışma ve kavga sırasında olmak demek ne demek?
Maalesef.
Hayır yani kazayla.
İtti kalktı demek.
Hayır kazayla oldu yani kavga ettiler kazayla oldu.
Şimdi Müge
Efendim.
Hanım kasıtlı ya da kaza. Her ne olursa olsun işin içinde Çiğdem'le Umut'un birlikteliği olduktan sonra ben bu olayı hazmedemedim. Yani bu olayın ortaya çıkmaması adına ben eylem yapmadım.
Peki bu geldiklerinde...
Çünkü kabul edilebilir değil. Benim de çocuklarım var.
Ya sormayın.
Benim çocuklarım da bu konudan çok rahatsız oldular ve olmaya da devam edecekler bu saatten sonra. Çünkü benim ailemden böyle bir şeyin çıkma ihtimali yokken benim ailemden çıktı. Bunun hazımsızlığını biz uzun süre yaşadık ve halen yaşıyoruz.
Ve bakın bir de şunu unutmayın. Ve bakın erkek tarafı aslında Kevser, Mehmet ve İbrahim Beyler.
Evet.
Şimdi siz de kız tarafısınız. Yani her iki tarafta da ailede bunu azmedemeyen insanlar var. Yani ben o yüzden hepinizle gurur duyuyorum açıkçası. Bunlar önemli şeyler. Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.